Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Neler yapamayacağız. Livik'te kalmıştı. En son Livik'te oynamıştım ama biz Erangel'de oynayacağız. Tüm otomatik eşleşmelerim falan açık olacak. Bakalım neler yapabileceğiz. <clears throat> Neler yapacağız, neler edeceğiz, ne tutacağız bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bir like, bir beğeni, çok az bir şey istiyorum sizden. Yani bir gidip beğenmeniz, bir de like atmanız çok önemli. Beğeni, bir like atarsanız sevinirim. İnşallah çok güzel şeyler yaparız. Çok güzel bir maç oynarız. Çok güzel de bir maç olur arkadaşlar. Öyle umuyorum. Atlayacağımız yer zaten belli arkadaşlar. Oraya büyük ihtimalle adam gelir, adam gelmez. Bakalım ne yapacağız, ne edebileceğiz bu maç, bu elde. Güzel şeyler yapabiliriz inşallah. Birinci bile olmasa ikinci ilk olabilir. Bir de şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Ee, P U B G'nin yeni bölümü e, P U B G iki çıkıncaya kadar Call of atayım mı? Arada biraz P U B G Mobile'de atarım. Ee, eğer Call of atmamı istiyorsanız, Call of ve P U B G atmamı istiyorsanız direkt atabilirim. Arkadaşlar. Yani orası size kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar açıklamalarda Discord adresim var. Oraya gelirseniz çok güzel olur. Eğleniriz. Takım yeni arkadaşlar edinmiş olursunuz. Bizimle tanışmış, sohbet etmiş olursunuz. Sohbet ederiz. Etkinlikler yaparız. Kendi aramızda. Siz gelin arkadaşlar. Biz de bir şeyler yapmaya çalışırız. Arkadaşlar. Dediğim gibi elimden geldiği kadar ilerlemeye çalışacağım. Birinci de olabiliriz ya da farklı da olabiliriz. Arkadaşlar her an her şey olabilir. İnşallah kazanırız böyle arkadaşlar, ya da kazanmayabiliriz biliyorsunuz.
Şimdiden sıkıntı sorun varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup like, videoma like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar e, balık tutmayı seven varsa aranızda aşağı açıklamalarda Discord adresi, kuzenimin Discord adresi, Balıktan abimizin adresi olacak. Arkadaşlar onun kanalının ve Discord adresi ve onun da YouTube kanalı olacaklar. Oraya gidip onlara bir destek çıkarsanız sevinirim. Arkadaşlar gidin onlara bir destek çıkın. Videolarına like atın. Dediğim gibi arkadaşlar, oraya gidip bir benden selamımı söylerseniz, iletirseniz sevinirim. Biraz sessiz olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık bekleyeceğim size. Dediğim gibi arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla çekmeye çalışıyorum size bir video bulup. Arkadaşlar biraz sessiz olabilirim ara ara.
Odaklanmış olabilirim. Beyler, yerde ararken gökte bulduk adamı.
Hemen geleceğim arkadaşlar. Biraz bekleteceğim sizi. Şimdi kusura bakmayın. Ne yapıyorsun? Yaprakları mı koyuyor? Evet arkadaşlar. Tekrardan kusura bir A F K kalmak zorunda kalmıştım. Chat bunlar basıyor ya. Chat o sırada ben koşayım. Zaten alan bende. Belliydi beyler orada bir sakatlık çıkacağı.